Fransız askısı uygulaması sonrası e, hastalarımızın dikkat etmesi gereken bazı önemli ayrıntılar var. Mesela ağzımızı çok büyük açmıyoruz. Özellikle nazolabial fold ve çene kenarındaki kıvrımlar için yapılan Fransız askılarında e, ağzımızı çok büyük açtığımızda e, ilk bir iki hafta e, ipimiz çevre dokulardan sıyrılabilir. Bu nedenle büyük esnemeler, e, ağzımızı büyük açmalar, büyük kahkaha atmalar veya işte ağzımızı çok kocaman açarak bir elma yememiz gibi durumlardan sakınmamız gerekiyor. Herhangi bir esneme refleksinde çenemizi desteklememiz gerekiyor. Gene yüzümüzü yıkarken yukarıya doğru masaj yaparak yıkıyoruz. Aşağı doğru masaj yapan hareketlerden kaçınıyoruz. Eğer uyurken yüzünüzün üstüne doğru uyuyorsanız sırt üstü yatmanızı veya yan yatmanızı sağlayacak şekilde tedbirler almanızı söylüyoruz. Yani genel olarak ilk e, dört hafta, maksimum altı hafta diyelim, yüzümüzü e, e, istenmeyen basınçlardan, gerilimlerden, gerginliklerden koruyoruz ki ip askı yerinde sağlam kalsın, etrafında vücudumuz bir kapsül oluştursun ve sonrasında yükü taşırken daha güçlü bir şekilde taşısın.